Bu arada kendimle kalınca sakin ol diyorum. Ama ne zamana kadar? Bu kaçıncı gecedir kendi kendime onunla konuşuyorum. Geçmiş acılı günlerin tartışmasını yapıyorum. Anlatıyor ve bütün yanlış anlaşılmaları, haksızlıkları düzeltiyorum. Onları yeni baştan yaşanacak bir zamanın önüne getiriyorum. Konuşuyorum onunla. Boş zamanlarımda değil. Günlük çalışmalar sırasında. Ama gören olmuyor bu yaptığımı. Dış görünüşüm ele vermiyor beni. Kısa ya da uzun yürüyüşlerde oluyor nedense daha çok. Bir dalgınlığa koyulma gibi başlıyor. Arkadaşlarımı bilmiyorum ama yürüyüşler çok verimli benim için. Hem dışarıda görünüyorsun, hem içeride kaybolabiliyorsun. Ayak seslerinin biraz arkasında az bir gayretle bir benzemeden dolayı başka bir ses duyulmaya başlıyor. Adi adıma geçinince bir çözülme. Ayak seslerinin birbirine oraya buraya çarpması. Bir dağınıklık başlıyor. Ama biraz daha dikkat edince o dip sesin kaybolmadığını, görünüşte sadece beraberliğin bir parça dağıldığını, zira işin içinde sesin sahiplerinin mizaçlarının karıştığını, bir nevi cezbenin başladığını görüyorum. Kendime dair düşüncelerim kayboluyor ve bu mizaçların sahiplerine, yüzlerine bakıyorum. Tanıyorum bu insanları ve görüyorum ki seslerine sahip çıkıyor değiller ve bilmiyorlar. Ve daha çok günlük olay ve eşyalarının hemen arkasında kullanmakta olduğum zamana en yakın bir içimde bir beraberliklerimizi düşünüyorum. Haşa, marifet bu olsaydı derecemle övünürdüm. Bir gün biri çıkar, insanları ölçmek için meslekleri ne olursa olsun aşık olup olmadıklarını sorarsa anlamaya muvaffak edildiği bir ince güzelliğin hakkını kullanıyor demektir. Elimizdeki bütün işleri bırakıp evlerdeki, parklarda, yollarda öbek öbek toplanıp ve dağ başlarında bir araya gelerek omuz omuza yaslanarak düşünelim. Hiç aşık olduk mu? Neye aşık olduk? Onu nasıl karşıladık? Onu ilk niyetiyle donup kaldık mı? Yoksa ilk nimet gözlerimizi onun gizlediği daha büyük bir nimete mi açtı? Ve ikincisi üçüncüsüne. Ve böylece gide gide marifetle gelebildik mi iç içe?
Oysa ben neler düşünüyorum. Diyorum ki gururumun bu kadar incinmesine dayanmamalıydım. İşte başıma gelen. Daha başlangıçta takılıp kalmışım bile. Böyle olacağına insan arkasının gelmeyeceğini bile bile birkaç zavallı lirasını ihtiyacı olanlarla bölüşebildiğini düşünüp böbürlensin daha iyi. Niye yazıyorum ki bunları? İçimiz bir dolap değil ki açıp bakalım, açıp gösterelim. Yine de anlatıyoruz ama. Biz fark edince eşyaların arasında gizlenmeye çalışan bir böceğe benziyor anlattıklarım. Gelecektim ama daha kötü bir hatıram olsun istemedim. Ona böyle yazdım. Merhametle bakarak gülümsedim. Görünüşü acımayı da zorlaştırıyor insana. Nereye varacağı belli olmayan kendi sağlığın taşınmaz bir yük oluyor. Hayret, o da gülümsüyor. Yine demiyorum, bakıyor. Fakat bu defa sanki o değil. Peki ben kimim?